Merhaba öğretmenim ve sevgili arkadaşlar. Bugün yumurtanın e, havada direncini göreceğiz. Havadaki e, sürtünme kuvvetini. Gerekli malzemelerimiz e, bir e, bez parçası, poşet, yumurta ve kalem. Şimdi yapmasına geçeyim. İlk önce poşetimizin içine bezimizi koyuyoruz. Yumurtanın denk geleceği şekilde böyle tam sığsın. Sonra kalemimizden getiriyoruz. Tam da şöyle olacak. Sonra yumurtamızı atıyoruz. Bir saniye şöyle yapayım. Sizlere karşı. Böyle yapayım. Ve atıyorum. Yumurtamız kırılmadı. Çünkü burada yumuşaklık var. Yumurta hem yavaş attım, o yüzden şey oldu. Görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.